Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. Euzu billahil azim ve bi vechil kerim ve sultanihil kadim min şerri şeytanirracim. Elhamdülillahillezî arsale rasûlehu beşîran ve nezîrâ. Vessalatu vesselamu ala men ahya'd-dîne ba'de en kâne esîrâ. Ve ala âlihi ve ashabihil mukaddimin alel hayri ve lev asîrâ. İlemu enne afdalel kitâbi kitâbullah. Ve afdalel hedi hedi Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem. Ve şerrel umuri muhtesâtuhâ. Ve külle muhtesin bid'a. Ve külle bid'atin dalâle. Ve külle dalâletin finnâr. Ve bis senedil muttasıl ilen nebi sallallahu teala aleyhi ve sellem ennehu kal. İzâ etâ ahadukum el gâite felâ yestakbilil kıble ve lâ yuvelliha zahrehu şerrikû ve garribû. Sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin cümle peygamberan-ı zam aleyhimussalavat ve teslimatın Ehl-i Beyt, el, ashab, etbaları rıdvanullahi teala aleyhim ecmainin bir cümle ahirete irtihal eden mümin ve müminatın hassaten eserinden yararlandığımız Ahmet Ziyaddin Gümüşhanevi üstazları ve kendisinden feyiz aldığımız, ilim ahsettiğimiz üstazlarımızın, meşafenlerimizin, hazırun ve dersimizi dinleyen kardeşlerimizin, tüm geçmişlerimizin ervahı için El Fatiha. Elhamdülillah. Resulü Müşteba sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor. İzâ eter raculu el kavme fekâlû lehu merhaban. Şimdi hayatın her safhasıyla ilgili Peygamberimiz bize dinimizin kurallarını öğretiyor. Ben de bu hadis kitabını sıradan okuyorum, seçmiyorum. Sıradan her size okuyorum, açıklamalar yapıyorum size. Kabul edip etmemek size ait. Evet, bir adam bir meclise, bir topluluğa geldiğinde فَقَالُوا لَهُ merhaban.
Oradakiler dedi, buyur buyur dediler, yer açtılar. Bizde ne yapılır? Yolda karşılaşırsanız selam verirsiniz. Selam vermek sünnettir, almak farzdır biliyorsunuz. Ama şimdi ezan okunuyordu, bir kardeşimizin selamını almadım ben. Darıldıysa söylüyorum. Ezan okunurken selam verilmez. Ezan dinlemek görevimiz çünkü. İşimiz var bizim arkadaş. Sonra alacağım selamını. Şimdi almadım. Ezan okunuyordu çünkü. Yemek yiyen adama selam verilmez. İşi var adamın. Abdest alan adama selam verilmez. İşi var adamın. Banyodaki adama selam verilmez. Tuvalet işi var adamın ya. <laughs> Olur mu? Kur'an okuyan adama da selam verilmez. İşi var adamın. Namaz kılan adama selam verilmez. İşi var adamın. Evet. Bunlara dikkat edeceğiz. Selam vereceğiz. Karşılaştığımız zaman. İmkan varsa, zamanınız varsa musafaha yapacağız. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki iki mümin karşılaştığında selam verir de böyle tutarlar ellerini de musafaha yaparlarsa güzün ağacın yaprakları rüzgar esince zaten sararmış, dökülmek üzere ya, rüzgar esince hış diye dökülür ya dibine, günahları tepeden tırnağa dökülür diyor. Bak ne güzel Müslümanlık. Bir musafaha neden? İnsanlar birbirini sevmeli. Müminler birbirini sevmeli. Dargın adam selam verir mi? Dargın adam musafaha tokalaşır mı? Tokalaştığına göre kin yok demek. Dargın değil demek. Allah da bundan memnun oluyor. Silin günahlarını diyor. Bir tokalaşmak böyle. Zamanın varsa. Zamanın varsa. Şimdi meclise geldin. Selam vereceksin. Okuduk hadisi. Ayrılırken meclisten selam vereceksin. Geldin, buyur buyur dediler. Şimdi o hadisi anlatıyor bize. Buyur buyur. Oturduk. Oturduktan sonra selam yok. Selam gelince merhaba. Merhaba. Ne demek merhaba? Hoş geldin. Ne güzel ettin. Bu meclis hepsi senin dostun. Kimseden şüphelenme. Emniyet içinde otur. Rahat otur. Sen bizim sevdiğimiz, kardeşimiz, inandığımız bir adamsın. Hemen yer verdik bak. Böyle bu niyetle merhaba derse bir adam ne kadar önemli ha. Ne kadar önemli. فَمَرْحَبًا بِهِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ. Bir mümine iyilik ettiniz. Basit bir iyilik, dikkat ediniz. Müslümanın bu kadar güzel, cennet bu kadar kolay. Geldi bir Müslümana, buyurun buyurun dedin, yer verdin. Oturdu. Merhaba, merhaba. Arapçada merhaba, hoş geldin demek. Yani istemiyorum seni demek, git. Merhaba, istiyorum gel. Güzel adamsın, kardeşiz, birbirini seviyoruz. Güzel bir şey değil mi bu? Allah da diyor müminler kardeştir, sevişin, birbirini sevin. Merhaba o demek, seviyorum seni, gel gel.
Böyle merhaba dedi mi bir mümine, yer verdi mi? Onu severekten mahşerde de Allah ona diyecek merhaba ey kulum, sen benim mümin kuluma merhaba dedin, insana merhaba dedin. Benim Resulümün sünnetini yerine getirdin. Ben ondan memnun oldum. Ben de sana burada merhaba diyorum. Rahmet ediyorum. Günahlarını siliyorum. Der diyor. Bir basit merhabayı görüyor musunuz? Ama bu niyetle söyleyeceksiniz. Muhammed Mustafa bana öğretti bunu. Ben de bu mümini seviyorum Allah için. Buyur otur. Merhaba. Merhaba. Rahat ol kardeşim. Korkma kardeşim. Demek merhabanın manası. Cennete gidebilir adam. Mahşerde diyor merhaban bihi yevmel kıyame. Kıyamet gününde ona da merhaba var. Yevme yelka rabbahu. Rabbine kavuştuğu günde merhaba var. Yani Allah onun günahlarını affeder. Ondan razı olur ve edhalel cenne. Allah'ın razı olduğu kul doğru cennete gider. Bir merhabadan cennet kazanabilirsiniz. Bu niyetlerle böyle kin duymadığınızı, hain olmadığınızı söylemiş oluyorsunuz merhaba demek suretiyle. Ne kadar güzel, ne kadar güzel. Böyle merhaba dediniz mi adam yer verdiler bana diye, güler yüzle karşıladılar diye. O da hayvan değil ya insan, o da onları sever. Allah'ın derdi de müminlerin sevişmesi, insanların barış içinde, sulh, sükun içinde olması. Bu hedefe hizmet etmiş olduğu için günahlarını siliyor. Şimdi bunları duyuyorsunuz, duyuyoruz. Uygulamak önemli. Allah nasip etsin hepiniz de gidin Kabe'ye, hacca. Şimdi oraya gidiyorsun, gelmiş adam. Kendimizden biz öz eleştiri yapalım şimdi. Ötekileri karıştırmayalım. Öbür milletleri karıştırmayalım. Falan şehirli bir hacı gelmiş, bağdaş kurmuş, erken gelmiş. Yanındaki de bağdaş kurmuş böyle. Yayılmışlar. Orada da kalabalık var. Yer bulmak zor. Sen bir saat sonra gittin. Hacı, oturabilir miyim? Ah. Olmaz diyor yani. <laughs> Olmaz diyor. Git. Ben diyor bir saat evvel geldim. Neredeydin? Hacı öyle deme bak. Merhaba. Buyur de. Bunun yüzünden cennete gidersin diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Sen oraya neye gittin yahu? Hacılığı ne için gidiyorsun, yapıyorsun? Cenneti kazanmak için değil mi? Böyle diyor adam. Git diyor. <laughs> Kendi memleketlisine yer vermiyor. Ne kadar yanlış yoldayız. Ne kadar bilinçsiziz görüyor musunuz? Ya neredesin mübarek adam? Bağdaş kurmuş ikisi de yan yana 3-4 arkadaş.
Sıkışsalar 3 kişi değil 6 kişi alacak rahat. Gel diyor. Keyfimi bozamam diyor. Resulü Müşteba Efendimiz de diyor ki böyle bir mümine geldiği zaman yer verip de merhaba, hoş geldin, buyur derse kıyamet gününde Allah da ona merhaba der, cennetine sokar diyor. Yani o adam git demeyle ne yapmış oluyor? Cennet istemiyorum ben demiş oluyor. Ah bu bunu bilse yapar mı onu hiç? Ne kadar basit şeylerden kaybediyoruz. Ben onun dikkatinizi çekmek istiyorum. Basit bir şey bu yahu. Terlemiyorsun, para istemiyorlar, zahmeti yok. Mesela bacağın ağrıyor. Olabilir. Bacağın ağrıyorsa ona da bir şey demiyoruz biz. O zaman <laughs> o da var. Hacı azıcık arkaya otur veya öne otur da namaz kılacağımız zaman sıkışırız. Öyle de bari. Hadi lan filan dedin mi? Bak önemli şeyi kaybediyorsun. Ben onu söylemek istiyorum size. Evet bu işte böyle. Evet bu merhaba demenin şeyini. Evet şimdi Ve izâ ata açıkladığımı Peygamberimiz size şimdi Peygamberimizin diliyle size söyleyeceğim ben. Evet Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle geldi birisi. O hacının yaptığı gibi. Ve izâ ata er-raculu el-kavme fekalu lehu kahtan fakahtan lehu yevmel kıyame. Git aradan. Biz 2 saat oldu geleli. Sen şimdi gelmişsin. Oh kaymak gibi Kabe'ye yakın bir yerde yer buldun. Kıskanıyorsun yani. Tamam sen 2 saat evvel geldin kaybetmedin ki. Kabe'nin huzurunda 2 saat beklemek her saniyesi ibadet. Ama şu yaptığın ne senin? Öbür adam senden yine 2 saat geç geldiği için eksik alacak. Ama o da mümin, ne kıskanıyorsun ya yeri? Senin baban malı mı orası? Allah'ın evi ya cami. Yer vermezse, öyle diyor bak, git oradan, yer yok sana derse, hadis okuyorum. Fakalu lehu kahtan yevmel kıyame. Kıyamet gününde de sen bir insana bir yer bile bağışlamadın. Ne halin varsa gör der Allah. Kalem kalem hesaba başlar. Peygamber diyor ki kalem kalem hesaba giren adam %100 kaybeder. Hangimiz tam dört dörtlük hesabımızı verebileceğiz? Ama böyle memnun oldum Allah, üstünü esresini araman, salıverin gitsin. Bir böyle var, bir de sen öyle yaptın. O zaman kalem kalem hesabını görün. Sana şey yok, merhamet yok. Aldın ne, verdin ne? Adalet var orada. Fazla vermek yok. Derler.
ve adam kaybeder diyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hakim Müstedrek'inde, Tabarani keza, Dahhak bin Kays el-Fihri'den, evet, bu müstedrekli hadisler Buhari Müslim şartlarını taşıyan hadislerdir. Yani sahih hadislerdir. Onu arz etmek istiyorum. Bakın basit meseleler, oturup kalkma, bir merhaba deme, bir selam verme cennete gitmeye sebep olabiliyor. Bunları kaçırmamak lazım. İnsanlar arasında sevgi bağlarını kuvvetlenecek basit şeylerdir ama işte böyle insanlar birbirine ısındırır bu. Isındırır. Bunlara dikkatinizi çekmek için bu hadisleri bu şekilde size açıklamaları sundum. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz gene bu cümleden olmak üzere insanların birbirlerini sevmesi, sayması, birbirine ısınması maddelerinden birisi olmak üzere şöyle buyuruyor. İzâ eter raculu ahâhu ya'uduhu meşâ fî hurâfetil cennet. Müminin mümin üzerinde hakları var arkadaş. Yani şu saati ben satın aldım, parasını vereceğim tabii. Saat aldım çünkü. Bu değil. Bir de bunun dışında haklar vardır. Mesela selam verdiği zaman mecbursun selamını almaya. Farz, farz. Vermek sünnet, almak farz. Ve iyadetul mariz. Hastalık istemeden gelen bir şey. Korunacaksınız. Deveni sıkı bağlayacaksın. Allah öyle tevekkül olacaksın. Zemheride ceketsiz paltosu çıkarsan tabii şey olursun, zatürre olursun. Kurallara uyacaksın. Allah'ın kanunları var. Allah diyor ki yukarıdan bırakılan taş düşer. Allah'ın kanunu bu. Sünnetullah deniyor buna. 9. kattan atlamış. Düşersin ve ölürsün. Ondan sonra kurtarın beni olur mu? Kusur senin. Ha bunlara riayet ettiyiz ama buna rağmen bakıyoruz. Hastalık geliyor. Hasta oluyoruz. Hasta olmak elimizde olmuyor bazen. Evet, genellikle kurallara uymamızdan dolayı hasta oluyoruz da hasta olduk hangi sebeple olursa olsun. Mümin hasta olduğu zaman moral vermek lazım. Öyle bugün tıpta bir insanın moralinin yüksek olması çok önemli. Aynı ilacı iki hastaya veriyorlar. Hasta öleceğim, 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 kurtulamam diye morali bozuk, ilaç tesir etmiyor. Ötekini veriyorlar, dirilip kalkıyor. Morali yüksek onun. Moral çok önemli. Şimdi onun için mümin mümine her durumda iyilik eder. Bu sözümüz gene bir örneği var. Hasta olduğu zaman bir mümin diğer mümini ziyarete giderse cennet yollarında yürümüştür. Cennet yollarında yürümüştür.
Evet öyle diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Böyle bir mümini ziyarete gidiyorsa cennet yolunda yürümüştür. Meşâ fî hurâfetil cennet. Cennet yollarından yürümüş olur. Yani bu yolun sonu nereye gider? Bu yolun sonu cennete gider. Çünkü cennet yolu bu. Hatta yeclise izâ celese gamaratur rahme. Yanına oturuncaya kadar cennet yolunda yürümüş olur. Vardı yanına oturduysa cennetin içine girmiş olur. Allah'ın rahmeti onu kapsar. Sarıp sarmalar. Bir de hurafe, cennet bahçeleri demek. Hastayı ziyaret eden adam cennet bahçesinin yolundadır. Hastayı ziyaret edenine oturdu mu cennet bahçesinin içine girmiş olur. Girmiş olur. Yani bu hareketinden dolayı cennet bahçelerini kazanır bu adam. Böyle güzeldir bu, basittir ama böyle güzeldir. Allah katında moral veriyor çünkü. Tabii oraya vardığınız zaman vah vah sen yarına çıkmazsın demeyeceksin. Niçin Allah seni seviyor? Moral verdiğin için. Moral vereceksin. Maşallah maşallah. Kalkarsın inşallah. İnşallah kalkarsın. Tabii Allah dilerse kalkarsın, iyileşirsin. Yalan da söylemeyeceksin. Kalkarsın inşallah. Hemen yakında iyileşirsin inşallah. <laughs> Allah dilerse iyileşir. Moral vereceksin adama. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bileğini tutarmış böyle. İlgilendiğini göstermek için. Bileğini tutarmış. Bir elini de böyle alnına koyarmış hastanın. Peygamberin sünneti bu. İlgilendiğini göstermek için. Hani büyükleniyor filan. Koca peygamber gelmiş. Öteki sıradan bir adam. Peygamberin eli eline değdi mi ne kadar moral olur değil mi? Alnı da böyle. Ah bir de bizim alnımıza koysa elini ne güzel olur. Böyle sünnet. Efendim bulaşıcı hastalık. Zaten gitme o zaman. Gitmeyeceksin o zaman. Bulaşıcı hastalığa gitmeyeceksin. Bu elini değirmek yani karşıdan ziyaret oluyor da elini değirme. O gene değirmeyeceksin. Bulaşır hani bazı hastalıklar elde. O kurallara uyacaksın. Bulaşıcı hastalığında gitmeyeceksin. Nereden biliyorsun? Peygamberimiz söylüyor, ondan biliyorum. Peygamberimiz söylüyor. Öyle durumlarda gitmeyeceksiniz diyor. O adam da çıkmayacak dışarıya. Mikropları saçmayacak. Sen de gitmeyeceksin. Yani karantina usulü İslam'da da var. Bugünkü dünyada olduğu gibi İslam'da da var. Hatta Hazreti Ömer Kudüs'ün fethinden sonra fethiye devam ediyor. Ordunun başında Haber gelmiş, kolera hastalığı yaygın demişler. Emir vermiş, geri dönün demiş, falan yere gideceğiz. Orada bir demiş ki Allah'ın kaderinden kaçılır mı? Halife Hazretleri, Allah'ın çizgisi neyse olur. Tabii Allah'ın çizgisi neyse olur. Allah'ın takdiri bozulmaz ama benim bu tarafa gitmem de takdir demiş. Biliyor musun sen o çizgiyi? Çizginin ne oldu nereden biliyoruz? Kim biliyor? Benim bu tarafa hastalığa gitmeyin Peygamberimiz buyuruyor. Girmeyin, o da çıkmasın. Ben o sünneti, Peygamberimizin sünnetini, emrini dinliyorum. Kolera hastalığının olduğu yere gitmiyorum, orduyu götürmüyorum. Bu tarafa gidiyorum. Bu da bir kaderdir demiş. Çizgiyi bilmiyoruz biz. Aklımıza göre hareket edeceğiz. Bu hasta ziyareti bu kadar güzel. Moral vereceksiniz. Moral vereceksiniz. Moralini bozmayacaksınız. Ve giderseniz cenneti kazanırsınız. Cenneti kazanırsınız. Bu hadis-i şerifin de toplumumuzda mutlaka uygulanması gerekir. Şimdi müjde çok büyük. Bakınız. Fe in kâne gadveten, sabahleyin gittiniz hasta ziyaretine. Sabahleyin gittiniz öğleden evvel. Salla aleyhi seb'une elfe melek. Akşama kadar o hasta ziyareten Müslümana akşama kadar 70.000 melek dua eder. Hatta yumsiye. Akşama kadar. Evet. Ve inkâne mumsiyen, akşam gitti ziyaretine. Salla aleyhi seb'une elfe melek hatta yusbiha. Sabaha kadar 70.000 melek o hasta ziyaretine Allah'ım bunun günahlarını affet. Senin mümin kulun gönlünü aldı bu. Moralini düzeltti diye dua ederler. Dua eder. Melekler de günahsız yaratıklardır. Günahsız temiz yaratıkların duası da kabul olur. Bu da çok önemli. Bir hasta ziyaretinden insan cennete girebilir. Efendimiz bize sevdiği için şefkatinden bunları haber veriyor. Kimisi de diyor ki efendim bu kadar bol bol. Ya bol bol değil, Allah'ın hazinesi tükenir mi? Peygamber söylemiş, ben niye saklayayım ki? Gitsin hasta ziyaret etsin. Bu doğru çıkmazsa gelsin davacı olsun benden. Açık işte, hadis ortada. Hasta ziyareti kötü mü? Güzel bir şey değil mi? Evet, bu kadar Allah'ın lütfu, keremi ne sonsuz. Keremin sınırı olmaz. Bunlara dikkat etmeliyiz. Öyle diyor büyüklerimiz, Peygamberimizin hadisleri de var. En muhteşem hayır, İlka-ı surur fi kalbil mu'min. Bir müminin kalbine sevinç doldurmaktır. Hasta ziyarette sevinç dolduruyor, moral veriyor. Muhteşem bir güzel hareket, insani hareket, dini hareket. Peygamberimizin memnun olduğu, Allah'ın memnun olduğu bir hadis. Beyhaki Hazreti Ali'den bu hadis-i şerifi nakletmiş. Allah onlardan razı olsun. Şefaatlerine bizi nail eylesin. Bir hadis daha okuyacağım, ondan sonra kesiyorum.
İzâ etâ ahadakum hadimuhu. Şimdi evinizde ev işlerini, iç işlerini Peygamberimiz Hazreti Fatıma'ya yaptırıyormuş. Yemek içme, ekmek etme, bulaşık filan, ev süpürme. Hazreti Ali'ye de dış işler, para kazan geldim sen. Böyle bir taksim var. Mecburi değil böyle de. Yani bir erkek hanımına süpürgede hizmet edebilir. Yemek yapmada yardım edebilir. Kötü değil. Yanlış anlamayın. Peygamberimiz böyle Fatıma anamız da Hazreti Ali anamız böyle bir işbirliği yapıvermiş. Şimdi varlığın var. Misafir çok geliyor. Hizmetçi tutabilirsin. İslami kurallara riayet etmek kaydıyla. Yani hizmetçi kadınsa erkek haram helal çizgilerine dikkat edecek. Onu söylemek istiyorum. Erkekse kadın bu defa helal haram çizgilerine dikkat edecek. Hizmetçi o da erkek, o da kadın. Yani hizmetçi deyince haram helal değişmiyor. Yani onu söylemek istiyorum. Şimdi diyor yemekçi tuttunuz. Varlığınız yerinde. Tamam, problem yok. Öyle diyor ki İzâ etâ ahadukum hâdimuhu bihi bi ta'amihi liyekulhu fakat kefâhu ilacuhu ve duhânehu, evet, ve duhanuhu ma'ahu fe in lem yuclishu ma'ahu fel yunavilhu ukleten ev ukleteyni. İslam insan dini. Evet, hizmetçidir ama namusuyla çalışıyor. Hırsızlık yapmıyor. Kapkaççılık yapmıyor. Birisine gidiyor, çocuğuna bakıyor, yemek yapıyor, çamaşır yıkıyor, namusunla para kazanıyor. Ne güzel iffetini koruyor. Ayıp değil. Helal para. O da insan. Hizmetçi diye hor görmeyeceksin. O da insan. O da insan. Şimdi ne demek istiyorsun yani? Peygamber buyuruyor ki aşçı yemek yaptı geldi. Tabii önce evin sahibi yiyecek. Değil mi? Usul böyle, kural böyle. Getirdi, en turfanda bir meyve getirdi. Turfanda bir sebzeden yemek getirdi. Herkesin bulamayacağı, o hizmetçinin aldığı parayla alamayacağı kıymetli bir yemek. Diyor ki, yanında oturtsan iyi dersin, tevazu göstersen. Yok, ben hanımımla oturacağım, kızımla oturacağım. Hizmetçi erkek mesela. Kadın olsa bile ben de evin erkeğiyim, oğlum var. Biz beraber yiyeceğiz, tamam, hiç şey yok. Ona diyor, emek çekti, kokusu burnuna gitti, orada sıcaklığından terledi. O sizin yediğiniz yemekten bir lokma, iki lokma da ona yedirin. Yani bir tabakta ona verin.
Sen hizmetçisin, git. Yo demeyin. O da insan. Müslümanın insanlık dini. Onlara da yedirin. Fe innehu vella harrahu ve ilacehu. Çünkü emek çekti, tuzunu kattı, temizledi, yıkadı. Efendim yemek pişirirken kokusu burnuna gitti, onu da canı çekti, şeylerinin zahmetlerine katlandı. Onun için ona da yedirin diyor. Yanınıza oturttursanız, evet öyle diyor. Fel yüclishu. Onu oturttursun ma'ahu yanına. Çok güzel. Müslüman mütevazidir, alçak gönüllüdür. Hizmetçi diye tepeden bakmaz. Yok yapamayacağım ben çoluk çocuğum yok. Tamam. Fe illem yüclishu ma'ahu. Yanına tutmayacaksa, çoluk çocuğu ailesi yanına yedirecekse bir tabak da ona versin. Ona da tattırsın o değerli yemekten, değerli meyveden, sebzeden diyor. Evet, İslam'da bütün insanlar Allah katında şerefli yaratıklardır. İnsanların üstünlüğü mal çokluğuyla, makam üstünlüğüyle olmaz. İnne akramakum indallah etkâkum. En asiliniz, şerefliniz Allah'tan en çok korkandır. En dürüst insandır. Bu bakarsın hizmetçi olabilir ama manevi rütbesi senden yüksek olabilir. Buna hep dikkat edeceğiz. Kimseyi hor görmeyeceğiz. Bu onunla ilgili bir hadis-i şeriftir. Efendim evde hizmetçilere, çalışanlara insanca muamele yapın, onları dışlamayın anlamında toplumsal dayanışmayı, sevgiyi geliştirecek güzel bir uyarı. Hadis-i şerifi Ahmed İbni Hanbel, Buhari, Müslim, Ebu Davud, Nesai, İbn-i Mace, Tirmizi, Ebu Hureyre Hazretleri'nden nakletmişler. Şimdi burada mesela bir yemek vardır, çok kıymetlidir. Çok pahalıdır. Onun için Peygamberimiz bir lokma da ona verin dedi. Yani karnını bundan doyurun demedi. Ölçün söyledi, beraber yanına otur, beraber yesin. Yok, mecbur değilsin. Hiç olmazsa bir lokma ver. Ne demek bu fıkıh açısından? Şimdi çok zengin adamın yiyeceği yemek tabii farklı. Cimrilik yapmayacak. İsrafa kaçmamak kaydıyla güzel şeyi yemek hakkı, parası var adamın kazanmış, yiyebilir. Arabanın güzeline binebilir, evin güzelinde oturabilir. İşçi aldığı para şu kadar, onun bineceği araba başkadır, oturacağı araba başkadır, yiyeceği yemek başkadır. Ne kadar yedirmekle yükümlüyüz biz hani çalıştırdığımız işçilere, hizmetçilere, onu arz etmek istiyorum. O memlekette, o insanlar, o insan topluluğunda kurallar ne?
Hizmetçilere, işçilere ne yediriliyor? Kanun, kural ne? O ayarda yedirir. Çok kıymetlisini de karnını doyurmak zorunda değildir. Ama hakkı kalmasın diye tattırır ona. Bir lokma da, iki lokma da ona tattırır. Yedirse daha güzel de mecburi değil. Mecburi olan herkesin böyle kimselere ne ölçüde yemek yediriyorsa, giydiriyorsa, barındırıyorsa o ölçüde yapması mecburidir. Onu arz etmek istiyorum. Cenab-ı Hak bizleri her insanı seven, sayan, kendi kusurlarıyla, ayıplarıyla uğraşıp onları düzeltmeye çalışan, her yaptığını Allah'ın rızasını kazanmak, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sevgisini kazanmak uğruna, niyetine yapan salih müminlerden eylesin.